Sanki kızın yanında. Ha, bir gün oldu geleli. İki ay ne oldu değil mi? Bir ay mı oldu? Ha, sen de götüreceksin. İyi hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Ah.
Burada olan izler arkadaşlar. Bekledim, gelen olmadı. Yapacak bir şey yok. Yayını yeniden tazeledim. Bilginiz olsun. Burada olan izler. Burada olmayan da sonradan izler. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet, ben direkt İstanbul ikinci altılıyı hızlı bir şekilde sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. <clears throat> Bilginiz olsun. Evet, bugün İstanbul'da dokuz koşulu bir program var. Program çok kolay gözükse de on dört Eylül iki bin yirmi iki saatlerimiz şu an on üç elli üç. Birinci koşu başlayacak. Ee, zor bir altılı. Öncelikle ondan bahsetmek isterim arkadaşlar. İzleyip göreceğiz tabii ki. Şimdi ilk ayakla başlayacağım arkadaşlar. Ben Rumeli Hisarı koşusundan başlayacağım. Şimdi muhtemele de gideceğim arkadaşlar bu arada. Muhtemelden de bahsedeceğim. Şimdi birinci koşu, yani dördüncü koşu Rumeli Hisarı koşusu kısa vade yedi iki bin yüz metre sentetik kumda dört tane birincilikle gelen Gebze Güzeli Hışman Çizik'le ön plana çıkmış. Şimdi muhtemele bakıyorum arkadaşlar. İstanbul dördüncü koşuya bakıyorum. bir otuz beş oran gösteriyor. Çok zor arkadaşlar işi. Öncelikle onu söylemek istedim. Gerçekten işi çok zor. Ha, şimdi ben şunu söyleyeyim arkadaşlar. Buranın en şanslı safkanı Bonjour El Savabi. Yani bu at tutulmamış. E, sekiz numara Müslüm Çelik'le yüzde dört A G F'de kalmış. Kaysbert yavrusu, Halit yavrusu bu at e, elli altı kiloyla bu grubun en şanslı safkanı arkadaşlar. Buna dikkat çekin derim Gökçe Hatun'la ikisine birlikte. Onun haricinde arkadaşlar burada dört numara Tanır Kız var. Gebze Güzel'ini avlayacak bu üç atı söylüyorum. Bunların dışına çıkarsa hiç ummadığınız at bile gelebilir arkadaşlar. Ama ben şunu söyleyeyim, Hızlı Asiye'de bu koşuda ikinciliğe koşacağını umut ediyorum arkadaşlar. Hızlı Asiye'nin.
Yani birinci ayak kapatmak en mantıklısı ya da ben e, çıkarttığımda sekiz yedi dört altı sonra altına çizgi çekip H derim. Hızlı Asiye'yi de ikincilik olarak bekliyorum arkadaşlar. Geldik ikinciye. Handikap on altı, üç ve yukarı İngilizler bin üç yüz metre çim. Arkadaşlar burada e, şablonum benim Müslüm Çelik'e doğru gidiyor. üç numara yüz yirmi altı günlük koşmuyor. Soru işaretli safkanım. Eğer o at yüz yirmi altı gündür koşmasaydı benim tekimdi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ama şimdi burada direkt Win diye bir at var arkadaşlar. Görkem Özçelik'le koşuyor. İlk önce onu önereceğim. üç numara yüz yirmi altı gündür koşmadığı için onu üçüncü at olarak vereceğim. altı numaraya burada tek olur. Rakip olarak da on bir numara Hodri Meydan ve üç numara e, Approved Star. Yani ben üç at önereceğim buraya. altı arkası çizgi üç on bir. Eğer üç yüz yirmi altı günlük koşmamış günü olmasaydı direkt üç tek verecektim arkadaşlar. Geldik üçüncüye. Akbatur koşusu grup iki bin beş yüz metre kum, sentetik kum. Arkadaşlar burada beş numara Derya Ateşi çok az A G F almış. yüzde altı ne demek ya yüzde kırkın yanında. Şimdi burası şöyle baktığınız zaman Rock Iron dokuz numara boş at değil arkadaşlar. Ee, mister Win, Müslüm Çelik'in milli at boş at değil. Bak ben size söylüyorum yüzde iki de A G F'de kalmış. Onu geçtim. Ee, Demir Berke Vedat Abiş'in milli at boş at değil. Ee, ama ben size şunu söyleyeyim. Deniz Efe burada favori çıkmış ama burada hangi ata at şans verirsiniz verin gelme şansı var. Ama benim önceliğim size şunu söyleyeyim. Ee, burada yani Deniz Efe'den sonra ilk önereceğim at benim beş numara Derya Ateşi arkadaşlar. Gökhan Kocakaya'nın ne yapar ne eder izleyip göreceğiz. Yani bu yarış çok zorlu bir yarış olacak. Onu da buradan belirtmek isterim arkadaşlar. Mahir abiyle birlikte geldik. E, Mahir abi, mister Win, bunlar özellikle yazılacak safkanlar arkadaşlar. Rock, Iron. Şimdi dördüncüye Galip Ekenler koşusu kısa vade sekiz. Arkadaşlar yüzde altmış yediye çıkmış üç numara. Şimdi tamam Anadolu Koparan. Ben size şunu söyleyeyim. Ben size sadece burada bir tüyo vereceğim. Onun haricinde ne yapıyorsunuz yapın arkadaşlar. dört numara Bosfor. Burayı kazanırsa son ayakta yedi gelmez arkadaşlar. Bakın. Eğer burada dört gelirse Bosfor son ayağa kazanmaz. Ama burada Anadolu Koparan gelirse son ayakta yedi numara Santorini tek olur arkadaşlar. Ben burayı bu şekilde vereceğim. Ha benim çalışmamda burası ben ee, üç, dört, beş çıkartıyorum. Yani öyle söyleyeyim ben size. Ben de burası üç, dört, beş ama üç kazanır. Kazanması normal olur ama sürprizi de burada dört, beş yapar. Şimdi son ayağa geldiğimizde ise eğer e, üç kazanırsa oraya son ayakta ben yediyi tek atarım arkadaşlar. Bakın söyleyeyim.
Eğer orayı Vedat Abiş kazanırsa, beş kazanmazsa son ayakta yedi numara tek olur arkadaşlar. Onu söyleyeyim. beşinci ayağa hiçbir şey demiyorum. beşinci ayak dört numaraya Gülizar tek olur ya da burası üç Buz Pınarı, dokuz numara Selina, sekiz numara Red Globe. Yani burası karışır arkadaşlar. bir numara Akserçe. Ben burayı kapatırım o zaman arkadaşlar. Yani üç tek hepsi yedi tek yaparım. Onu söylemek isterim arkadaşlar. yedinin rakibi de burada kim var? bir numara King of the Show, iki numara Liverpool, üç numara sonrasında arkadaşlar. Son olarak da sekiz numara Tulu Hanım, ee, Saadettin Boyraz'ın Minyat. Bunu öneririm arkadaşlar. Buranın çok büyük sürprizi de beş numara Anadolu Bahar. Arkadaşlar benim şablonum bu. Ee, yani dediğim gibi üç tek olursa son ayakta yedi tek olur dördüncü ayakta. Vedat Abiş ikisinden birini alacak. Ya dördüncüyü alacak ya son ayağı alacak arkadaşlar. Bunu belirtmek isterim. Ha, diğer taraflarda da alabilir. Alsın, hiç sıkıntı değil ama bu iki yarıştan bir tanesini yüzde yüz alacak. Benim görüşüm, e, istatistiğim bu şekilde çıkıyor. Hepinize bol şanslar diliyorum. E, hayırlı günler diliyorum. Saatlerimiz şu an on dört. İstanbul birinci koşu başlıyor. Yazdığınız ganyan olsun. Saygılarımla destekleriniz için teşekkür ediyorum.